İstanbul makinenin kaşığının değiştirmesini ve ne şekilde koyulacağını göstereceğim. Şimdi bu bizim kaşığımız. beş nokta altı. Makarona göre de beş nokta yedi, sekiz, dokuz olarak değişiyor. İşte kaşığımızı getirdik. Burada bizim yuvamız var. Şu ağzını bir tut. Şurayı bir görelim. Şu köşesi, köşesine koyduğun zaman sigaramızı ağızlarını düz olarak verir. Yani şu şekilde ağzını düz verir. Köşeden biraz içeriye alıyorum ben bunu. Ve burada iki tane iki alyanla sıkıyorum. Şunun içi tam içeri bakacak. Geldik yastığımızı taktık. Makinemiz biraz yağlı.
Abi iyi akşamlar.
Makaronumuzu koyduk. Tütünümüzü attık. Genel olarak bir tane baktık. Kaşığı biraz içeride koyduğumuz için bu kadar basit. Bu bizim ayarımız. Yani yumuşak istersen sağa doğru, sert istersen sola doğru çevirerek ayarınızı yapabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.